Hayat çoğu zaman karmaşık ve yorucu bir yolculuk gibi hissedilebilir. İşler, sorumluluklar, sosyal beklentiler, dijital dünyanın kesintisiz akışı ve sahip olduğumuz eşyalar. Tüm bunlar yaşamımızı zenginleştirmek yerine genellikle bir yük haline gelir. Günümüz dünyasında sürekli bir daha fazlasına sahip olma baskısıyla karşı karşıyayız. Ancak bu daha fazla arayışı bizi daha mutlu yapmak yerine genellikle zihinsel, fiziksel ve duygusal olarak yorar. İşte tam da burada minimalizm devreye giriyor. Minimalizm yalnızca daha az eşya sahibi olmak değil, aynı zamanda yaşamınızda gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak, gereksiz olanlardan arınmak ve hayatını daha anlamlı kılmak anlamına gelir. Bu yazıda minimalizmin ne olduğunu, nasıl uygulanacağını ve yaşamınıza katacağı derin huzuru birlikte keşfedeceğiz. Minimalizm genellikle sadece fiziksel eşyaları azaltmakla ilişkilendirilse de bundan çok daha fazlasıdır. Minimalizm bir yaşam felsefesidir. Yaşamınızdaki her şeyi, fiziksel eşyalar, düşünceler, alışkanlıklar ve hatta ilişkiler yeniden değerlendirmenizi ve gerçekten önemli olanları önceliklendirmenizi teşvik eder. Hayatınızın hangi alanında gereksiz yükler taşıdığınızı anlamak ve bunları azaltarak kendinize alan yaratmak minimalizmin temel prensibidir. Daha az eşya, daha az karmaşa ve daha az stres. Bunun karşılığında daha fazla huzur, özgürlük ve tatmin sunar. Minimalizmi hayatınıza dahil etmek için fiziksel alanınızdan başlayabilirsiniz. Evinizdeki eşyaları gözden geçirin. Her bir eşyaya şu soruları sorun. Bu eşya bana mutluluk getiriyor mu? Hayatıma değer katıyor mu? Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Eğer bu sorulara hayır cevabı veriyorsanız, o eşyanın hayatınızda yeri olmayabilir. Gereksiz eşyalardan kurtulmak yalnızca fiziksel alanınızı ferahlatmakla kalmaz. Aynı zamanda zihinsel bir hafiflik hissi de yaratır. Dolaplarınızın, çekmecelerinizin ve yaşam alanlarınızın sadeleştiğini görmek zihninizde de bir ferahlık yaratır. Fiziksel minimalizm, zihinsel ve duygusal minimalizmin yolunu açar. Zihnimizi meşgul eden gereksiz düşünceler, endişeler ve pişmanlıklar yaşam enerjimizi tüketir. Geçmişteki hatalarımıza, veya gelecekteki belirsizliklere odaklanmak anı kaçırmamıza neden olur. Minimalizm, zihinsel yüklerden kurtulmamız ve anın içinde daha bilinçli bir şekilde var olmamız için bir fırsattır. Zihinsel minimalizm, düşüncelerimizi sadeleştirmek ve enerjimizi bizi mutlu eden, ileriye taşıyan şeylere yönlendirmek anlamına gelir. Minimalizm yalnızca zihinsel bir araç değil, aynı zamanda zaman yönetimi için de güçlü bir yaklaşımdır. Çoğu zaman zamanımızı hayatımıza anlam katmayan şeylere harcarız. Sosyal medyada gereğinden fazla zaman geçirmek, önemsiz şeylere odaklanmak ya da başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışmak değerli zamanımızı tüketir. Minimalist bir yaşam tarzı zamanınızı daha bilinçli bir şekilde yönetmenize yardımcı olur. Sevdiğiniz aktiviteler, size değer katan insanlar ve sizi tatmin eden işler için daha fazla alan yaratır. Hayatınızı sadeleştirmek, her gün daha anlamlı seçimler yaparak zamanınızı ve enerjinizi gerçekten değerli şeylere yönlendirmenizi sağlar. Minimalizm aynı zamanda finansal özgürlük sağlar. Daha az tüketmek, daha az satın almak ve yalnızca gerçekten ihtiyaç duyduğunuz şeylere odaklanmak bütçenizde büyük bir fark yaratır. Fazladan aldığınız eşyalar yerine deneyimlere, hayallerinize veya geleceğiniz için birikim yapmaya odaklanabilirsiniz. Bu yaklaşım yalnızca tasarruf etmenizi değil, aynı zamanda paranızı daha anlamlı bir şekilde kullanmanızı sağlar. Minimalizmin çevresel faydaları da büyüktür. Daha az tüketmek ve daha bilinçli satın almalar yapmak, doğal kaynakların korunmasına katkıda bulunur ve çevresel ayak izinizi küçültür. Sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsemek yalnızca sizin değil, gelecek nesillerin de daha sağlıklı bir dünyada yaşamasına katkıda bulunur. Minimalizm, bireysel seçimlerinizin çevre üzerinde ne kadar büyük bir etkiye sahip olabileceğini anlamanıza yardımcı olur. Minimalizmin en güzel yanlarından biri, her birey için farklı bir anlam taşımasıdır. Kimi için bu, gereksiz eşyaları elden çıkarmak olabilir. Kimi içinse fazla mesai yapmak yerine ailesiyle daha fazla zaman geçirmek anlamına gelir. Minimalizm tek bir doğruya bağlı kalmaz. Herkesin kendi hayatına uyarlayabileceği esnek bir felsefedir. Bu süreçte mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Her küçük adım sizi daha sade, daha huzurlu bir yaşama bir adım daha yaklaştırır. Minimalizm bir son değil, bir yolculuktur. Hayatınızı sadeleştirdikçe iç huzurunuzu ve mutluluğunuzu artıracak daha fazla alan yaratırsınız. Hayatınızı karmaşadan ve gereksiz yüklerden arındırmak yalnızca fiziksel bir değişim değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir dönüşümdür. Daha azla daha fazlasını elde etmenin, sadeleşmenin güzelliğini ve özgürlüğünü hissetmenin zamanı geldi. Şimdi hayatınızı sadeleştirmek ve minimalizmin gücünü keşfetmek için harekete geçin. Daha azla daha fazlasını başarma yolculuğunuz bugün başlıyor. Minimalizmi benimsemek sadece fiziksel alanlarınızı sadeleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda hayatınızdaki değerlerinizi yeniden keşfetmenize olanak tanır. Gereksiz yüklerden arındığınızda enerjinizi ve zamanınızı gerçekten önemli olan şeylere yönlendirme fırsatı bulursunuz. Bu yalnızca bir yaşam tarzı değişikliği değil, aynı zamanda bir zihin dönüşümüdür. Minimalizm sayesinde sahip olduklarınızın miktarına değil, onların hayatınıza kattığı anlam ve değere odaklanırsınız. Bu süreç yalnızca eşyalarınızı azaltmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda hayatınızda stres yaratan düşünceleri, gereksiz sorumlulukları ve sizi yıpratan ilişkileri de ele almayı gerektirir. Minimalizm sürekli tüketim ve karmaşa döngüsünden çıkmanın bir yoludur. Günümüz dünyasında mutluluğun daha fazlasına sahip olmakla ilişkili olduğu yanılsamasıyla karşı karşıyayız. Ancak minimalizm gerçek mutluluğun sahip olduklarınızda değil, kim olduğunuzda ve nasıl yaşadığınızda saklı olduğunu hatırlatır. Hayatınızı sadeleştirdiğinizde çevrenizdeki şeylerin ötesine bakmaya başlar. Gerçekten değer verdiğiniz şeylerle daha derin bir bağ kurarsınız. Bu, daha kaliteli ilişkiler kurmak, tutkularınıza zaman ayırmak ve kendinizi daha iyi tanımak için bir alan yaratır. Aşırı Yüklerden arınmış bir yaşam sizi daha özgür, daha yaratıcı ve daha huzurlu bir birey haline getirir. Fiziksel ve zihinsel karmaşayı azaltmak yalnızca anlık bir rahatlama sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda uzun vadede daha anlamlı bir yaşam sürmenize olanak tanır. Örneğin sürekli olarak yeni eşyalara sahip olma peşinde koşmak yerine sevdiğiniz insanlarla anlamlı anılar biriktirmeye odaklanabilirsiniz. Minimalizm sizi tüketimden çok deneyime yönlendirir ve hayatınızın her anına daha bilinçli bir şekilde katılmanıza yardımcı olur. Unutmayın, sadeleşmek bir vazgeçiş değil, bir seçiştir. Bu süreç yalnızca hayatınızda yer kaplayan fazlalıklardan kurtulmak değil, aynı zamanda gerçekten değer verdiğiniz şeylere yer açma sürecidir. Minimalizm, sizin için neyin önemli olduğunu belirlemek ve bu değerlere sadık kalarak yaşamınızı şekillendirmek anlamına gelir. Herkesin minimalizmi uygulama şekli farklıdır. Bu yüzden kendinize özgü bir sadeleşme yolculuğu tasarlayabilirsiniz. Belki bir dolabı boşaltmakla, belki zihinsel yüklerinizi sorgulamakla başlayabilirsiniz. Önemli olan bu süreci kendi ihtiyaçlarınıza ve hedeflerinize göre şekillendirmektir. Şimdi hem fiziksel hem de zihinsel alanınızı açarak hayatınıza huzur ve denge getirme zamanı. Minimalizmin gücünü keşfetmek ve hayatınıza daha fazla anlam, özgürlük ve tatmin katmak için küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Unutmayın, sadeleşmek sizi kısıtlayan bir şey değil. Aksine hayatınızda gerçekten önemli olan şeyleri ön plana çıkarmanıza yardımcı olan bir araçtır. Bu yolculukta her adım sizi daha mutlu, daha hafif ve daha anlam dolu bir yaşama yaklaştıracak. Şimdi harekete geçin ve minimalizmin hayatınızı nasıl dönüştürebileceğini deneyimleyin.